Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Evet. Hepinize merhaba. İyi bayramlar. İlk öncelikle. Şimdi sizinle birlikte Fortnite oynayacağız. Ama önce videoya başlamadan önce bunu yapmanız bana çok şey olacak. İyi hissettirecek. Buraya thearda ya da şu anlık benim şeyim olmadığı için, benim tagim olmadığı için Radikalfth yazıp yapabilirsiniz ama içerik ücreti olmadı diyecek. O yüzden thearda yazın. Gerçekten güzel bir yayıncı. Ben yayın açamıyorum maalesef. Hemen size şöyle karakterimi göstereyim. Evet, çok yani orta karakterim var desek. En sevdiğim karakter de Iron Man. Almıştım ben bunu. Evet, oynuyoruz. Pek uzatmayacağım. Sözü oynadım. Burayı olmadı keselim. OBS'yi indirdim. Yakında ilk gösterim video gelecek. Haberiniz olsun. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Radikalfth şunlar. Bu arada Radikalfth benim şey hesabım. Fortnite hesabım. İsterseniz benimle oyun oynayabilirsiniz. Yani Fortnite oynayabilirsiniz. Ya da başka oyunlarım da var. Bunların videosu birkaç saat sonra getireceğim. Birkaç saat sonra yeni video paylaşacağım. Çünkü bayağıdır video paylaşmıyorum. Hoppa, bir şey vardı orada.
Elektrisitet.
Bir çizgi gördüm. Çekiç, zar tüfeği şey de olabilir bu arada.
Elektrisitet.
Az önce birazdan göstereceğim şey de olabilir. Bir de buradaki bir tane kodu göstereceğim.
Elektrisitet.
Ben bu silahlardan değil, farklı bir silah kodu göstereceğim.
Elektrik. Elektrisitet.
299 17 yazarsanız
Elektrisitet.
17 yazarsanız sizi şöyle bir yer atacak. Sol, sağ ve full sol yaparak bu yere gidip bu silahı alabilirsiniz. Bu Zaproton gelmeden önceki hali. Zatron kısacası. Türkçesi. Tek attığına göre kesinlikle anam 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 anam.
Hangi sniper?
Öldüm. Onu tabanca ile öldüm. Bir tane mabut tabancası. Geldim ki.
Suç işte dole.
Evet, tahmin ettiğim gibi. Ne haber? Abi bu ne ya?
Kaç
Abi. Bu adamı benim peşimi bırakmayacak. Anonim mi?
Sada nađi.
Acaba Ya. Beni bir sal be. Bırak.
Šta je ovo?
Git şuraya.
Uf.
Ama internet basıyor. Hop ya. Arkadaşlar bu arada o gösterdiğim silah tek attığı için 360 vuruyor. Eğer şunu alırsak bekleyin.
Kako?
Bir dakika. Beklerseniz göstereceğim hemen.
Yani sada
Oha, çok bir söylüyorum ya.
Za
Şu silahı alırsanız ama da bu alınmaz.
bayağı bir zor. Sad treći dole.
Bunu bu arada ben bırakacağım.
Tu, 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 tu.
Eşeklik yapmayacağım yani.
Kako može?
Ben kötü adam değilim.
Ići do ovde. Znači do ovde.
Bu arada bu videoyu izleyenlere çok teşekkürler sunarım.
Ne, buttare giù.
Geçen videoda çok izlenmemişti. Çok izlenirse YouTuber olmayı düşünüyorum. Bu arada bir hatırlatmada bulunmak isterim. Thearda kodunu kullanmayı unutmayın.
Kako?
Ben bu bütün kostümü, gördüğünüz bütün kostümü thearda kodunu kullanarak aldım.
A, uzeo.
Neredeyse. Şimdi yalan söylemeyeyim. Yalancı olarak iftira
Ne znam.
diyorlar. Muhtemelen
Ben
öyle nasıl bulduğu hiçbir fikrim yok.
Wow.
Ama sıfır inşaya geçeceğim.
Još.
Bu arada sizden bir isteğim olacak. Bana bir edit programı önerebilecek var mı? Yorumlara yazabilecek. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O zaman yavaştan sıfır.
Sì, moj
Aa, bir dakika. OBS kapandı, bir dakika. OBS kapanmasın sakın. OBS kapanırsa kötü olur. Hemen şöyle düzelteceğim.
Da Bog da te stvorio.
Burada şu anki çektiğim video ilk önce editlemeden önceki halim gizli olarak yapılacak.
Ya da bu videoyu editlerim. Aa, elektrik çarptı arkadaşlar. Çok özür dilerim. Sizi oyalıyorum şu an. OBS'yi indirdim, iyi oldu. Şimdi OBS ile editleyeceğim bu videoyu. Aa hayır. Ya. Sizden çok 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 özür dilerim. Burada keserim.
Every fish in the sea's the one for me. From the shore to the deep, I swim so free.
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar geldim. Çok özür dilerim. OBS ile ilgileniyorum da. Şimdi stüdyo modundan hemen yapacağım. Siz o sırada çay kahvenizi yudumlayın. Ben bu kısmı keserim sizin için. Bu kısmı izliyorsanız lütfen bir dakika kadar ileriye gidin.
Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Hemen şöyle. Bu aralar yeniden pek oynamıyorum. Hatta direkt Fortnite oynamıyorum. Ama okullar bittiği için daha fazla video gelecek. Ama size çok kötü bir haberim var. 16 Haziran'dan sonra bir hafta video gelmeyecek. Bir hafta video gelmeyeceği için ben yedek videolar hazırlayacağım. Bugün çok dolu geçecek benim için. Yani kısacası amacım sizi eğlendirmek. Eğer içeriklerime destek vermek istiyorsanız thearda kodunu kullanabilirsiniz. Thearda abi bu arada telif hakkı istemiyorum. Yani, rapor atmazsan çok sevinirim thearda abi. Bu videoyu gör, seni etiketleyeceğim bu videoya. Sana destek sağlanmasını sağlayacağım. Bu video inşallah çok izlenir. Bu videonun devamı için bir like'ınızı görün. Bir tane bu arada mecazi anlamda değil, gerçekten bir like'ınızı göreceğim. Yani görebilir miyim bilmiyorum. Yeni başladım çünkü YouTube'a. Bir like'ınızı hoş görürüm. Çok sevinirim. Evet, biraz boş konuşmuş olabilirim. Ama sonuçta video. Bu arada bu videoyu seslendirmek zorunda da kalabilirim. Ve kalacağım muhtemelen. Lan aldırsana beni. Orada şey olduğunu bilmiyordum. Çok pardon. Bu arada ben isterseniz ekipli oynayabilirim. Aranızda isteyenler varsa ay, ekipliyorum, tekli. Tekli oynamamı isteyenler yoruma yazsın. Sevinirim. Fondip fıçısı aldık. Aldık. Hop. Bu ne? Yıldırım pompalı tüfeği. Bu videoyu kendim seslendirmek zorunda kalabilirim dediğim gibi. Eğer seslendirme kötüyse normal mikrofona geçerim. Tabii siz isterseniz normal mikrofona geçerim. Orada hatırlatayım. Şimdilik 2 dakikalık burada seslendirme yapacağım. Kötü olabilir. Haberiniz olsun.
Qui a des balles de sniper?
Sniper ball. Oh my god, who won this? No anymore. Sniper ball. Please.